Sevgili seyirciler, yeni bir 5N1K programına hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi Türkiye'de ve dünyada olan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağım önümüzdeki dakikalarda. Bu hafta özellikle Pakistan'ın İran'la arasındaki çatışmalar konuşuldu. İran, Pakistan'ın içindeki bir terör örgütü olarak tanımladığı bir grubu füze gönderdi, bombaladı. Sonra dedi ki Pakistan'da bizim aramıza kimse giremez, aramız gayet iyi, kimse bizi aramızı bozmasın diye de bir açıklama yaptı. Aslına bakarsanız şu anda yani dünyanın özellikle Orta Doğu'da yaşadığımız coğrafyada o kadar farklı çatışmalar var ki herkes her yeri bombalıyor gibi. Geçtiğimiz günlerde İran Erbil'de bir evi bombaladı. İsrail Mossad ajanı diye bir iş adamını öldürdü. Amerika Birleşik Devletleri'nin konsolosluğuna bu sefer füzeler gönderdi. Amerika Birleşik Devletleri ise Yemen'de Husilerin merkezlerini bombaladı. Onların da gerekçesi, Amerika ve İngiliz ittifakının gerekçesi Husilerin özellikle Süveyş kanalındaki gemileri bombalaması. Onların gemileri bombalamasının nedeni ise İsrail'in Gazze'yi bombalaması. Aynı zamanda İsrail Lübnan'ı da bombalıyor. Gördüğünüz gibi <laughs> herkes birbirinin bombaladığı bir coğrafyada yaşıyoruz. Neyse ki şu anda bütün bu çatışmalar büyük bir dünya savaşına evrilmiyor ve hala kontrol altında tutulabiliyor. Bu haftanın en önemli konularından bir tanesi ise İsrail'in özellikle Gazze'deki bu çatışmalardan dolayı, Gazze'deki bir anlamda binlerce insan öldürmesinden dolayı Güney Afrika'nın başlattığı bir davaydı. Lahey Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail aleyhine Gazze'de soykırım yapıyor diye bir dava açtı Güney Afrika. Çok ilginç değil mi? Aslında bunu normal şartlarda bir Müslüman ülkenin açmasını beklersiniz. Farklı bir ülkenin yapmasını beklersiniz ama Güney Afrika bu konuda o kadar net ve o kadar katı bir tutum sergiledi ki İsrail Güney Afrika'nın Lahey'de açtığı bu soykırım davasında suçlu çıkacak mı çıkmayacak mı bilmiyoruz ama en son kendileri de bir savunmalarını verdiler bu hafta. Bayağı en çok konuşulan konulardan bir tanesiydi. Basem Naim, Hamas yöneticisi, Hamas'ın siyasi ve uluslararası ilişkiler başkanı şu anda konuğum. İsterseniz ona soralım. Basem Bey, siz bu Güney Afrika Cumhuriyeti'nin İsrail aleyhine Gazze'deki Filistin halkına soykırım yaptığı iddiasına nasıl bakıyorsunuz acaba? Nasıl değerlendiriyorsunuz merak ediyorum.
I think this is one of the strongest taken at the international level to support the Palestinian cause, in particular during this
Özellikle şu anki çatışma döneminde Filistin davasını desteklemek adına uluslararası düzeyde atılan en güçlü adımlardan biri olduğuna inanıyorum. İsraillerin onlarca yıldır Gazze'ye yönelik saldırıları ve bu saldırılarda kadınların, çocukların ve yaşlıların öldürülmesi, evlerin, hastanelerin ve okulların yok edilmesi gibi eylemlerinden dolayı Daha önce hiç ceza almadıklarını veya hesap vermediklerini görüyoruz.
escalation of conflict. Look, the Israelis for decades, they were always able to attack Gaza, to kill, conducting Dramatic and significant change toward the
Ancak şimdi İsrail'in Uluslararası Adalet Divanı'nda yargılanması ve soykırım işlediklerine dair açık ve net belgelerle karşı karşıya kalması, İsrail'in bu tür suçlamalarla ilk defa bu kadar ciddi bir şekilde karşı karşıya kalmasını sağlıyor.
perception of the people around the world toward the state of Israel. But also we are expecting that the International Court of Justice mostly will take a decision in favor of Palestine, at least in favor of the victims of this genocide in the Gaza Strip, mainly women, children, and other civilians.
Bu durum mahkemenin kararı ne olursa olsun dünya çapında İsrail devletine yönelik algıda çok önemli bir değişikliğe yol açacak gibi görünüyor. Ayrıca Uluslararası Adalet Divanı'nın Gazze şeridindeki soykırımın mağdurları lehine, özellikle kadınlar, çocuklar ve diğer siviller lehine bir karar vermesini umuyorum.
We hope that this step will be a great help to reach the final goal of our struggle these days, is to stop the aggression and to allow all the aid to come into Gaza and to get rid of the occupation, at least from the Gaza Strip.
Bu adımın saldırıların durdurulması, Gazze'ye yardımların ulaştırılması ve en azından Gazze şeridinden işgalin sona erdirilmesi gibi mücadelemizin bugünlerdeki nihai hedeflerine ulaşmada büyük bir yardımı olacağını düşünüyorum.
Basem Bey, İsrail'le sürdürülen müzakerelerde son durum nedir acaba?
Nowadays, there are a lot of movements and communications between the movement and the Israelis through a third party, mainly Qatar and Egypt, who are transporting different scenarios and options for an prisoner exchange deal.
Bugünlerde İsrail'le hareketimiz arasında Katar ve Mısır gibi üçüncü taraflar aracılığıyla yoğun bir iletişim var. Bu ülkeler esir değişimi konusunda çeşitli senaryoları bizimle paylaşıyorlar. Bizim için herhangi bir müzakere veya anlaşmanın asıl amacı nihai bir ateşkesin sağlanması, süregiden saldırıların durdurulması, sınırların açılması ve Gazze'ye tüm yardımların ulaşmasına izin verilmesi.
For us, the main goal of any negotiations or any deal, exchange the prisoners or our prisoners in the Israeli jails, which has reached now more than 10,000 Palestinian prisoners, at least 5,000 of them only after October 7th, on the basis of all Palestinian prisoners for all Israeli captured soldiers.
Ayrıca biz her zaman İsrail hapishanelerinde bulunan 10.000'den fazla Filistinli mahkumumuz karşılığında İsrailli esirlerin değişimine hazırız. Bunların en az 5.000'i sadece 7 Ekim'den sonra tutuklanmış durumda. Anlaşmanın ideali tüm Filistinli mahkumlarla yakalanan tüm İsrail askerlerin karşılıklı olarak serbest bırakılması üzerine kurulu olacaktır.
Şu anda Gazze'de kaç rehine var ve bunların sağlık durumları ne? Onu merak ediyoruz. Salih El Aruri'nin öldürülmesi müzakere sürecini etkiledi mi sizce?
Now I cannot give you exact figures about how many Israelis are inside Gaza for different reasons.
Gazze'de bulunan İsraillilerin tam sayısını çeşitli nedenlerden ötürü veremem.
These captured soldiers and others are in the hands of different groups in different places.
Bu yakalanan askerler ve diğerleri Gazze'nin farklı yerlerinde çeşitli grupların elinde bulunuyor. El Kassam Tugaylarının sözcüsünden aldığımız bilgilere dayanarak bazılarının İsrail'in Filistinli sivillere yönelik saldırıları sonucu öldürüldüğü biliniyor.
Some of them based on the informations we have got from the spokesperson of Al-Qassam Brigade have already been killed by the Israeli attacks on the Palestinian civilians.
En son elimdeki rakam bir ay önceydi. En az 60 veya 70'i öldürülmüş durumda. Bu yüzden şu anda Gazze'de hala hayatta olan kaç İsrail'in olduğuna dair kesin rakamlar verilemiyor.
The last figure I have here, this was 1 month ago, at least 60 or 70 of them are killed.
Salih Aruri'nin suikastı ile ilgili ise şunu söyleyebilirim.
Therefore, no one can now give exact figures how many Israelis are still inside Gaza alive.
Sadece Hamas için değil, ulusal düzeyde büyük bir milli lideri kaybettik.
Yes, assassinations along the years.
O Filistinlerle birlik ve uzlaşma sürecinde ve müzakere sürecinde çok aktif ve güçlü bir liderdi.
They have started to assassinate our leaders decades ago, starting by Sheikh Yassin and Rantisi and others, expecting that this assassination will undermine our commitment to our cause, to our fight for freedom, dignity, and independence.
Ne yazık ki İsrail yıllar boyunca bu suikastlerden ders çıkarmamış görünüyor. Şeyh Yasin, Rantisi liderlerimizin onlarca yıl önce suikastlerle öldürülmeleriyle başlayan süreçte İsrail'in bu eylemlerinin bizim davamıza ve özgürlük, onur ve bağımsızlık mücadelemize olan bağımlılığımızı zayıflatacağını umduğunu gördük.
But what we have witnessed always, that the assassination of any of our Leaders have always led to more commitment and stronger commitment of our members, people in Palestine, to their just cause of freedom and independence.
Ancak tecrübelerimiz bize tam tersini gösterdi. Liderlerimizden birinin suikastla öldürülmesi, Filistin halkının özgürlük ve bağımsızlık için haklı davalarına olan bağlılıklarını her defasında daha da güçlendirdi.
Son olarak mesajınız var mı dünyaya iletmek istediğiniz?
What I can say now is, I think enough is enough.
Artık yeter diyoruz. Filistinlilerin 75 yıldır maruz kaldığı haksızlıklar ve baskıların temel nedeni uluslararası toplumun çifte standartlarıdır.
What happened to the Palestinians along 75 years of injustice and oppression was mainly because of the hypocrisy of the international community.
Bu işgal altındaki insanların acı bir gerçeğidir. Filistinlerin bağımsızlık, özgürlük, onur ve bağımsız egemen bir devlete sahip olma gibi haklarına destek veren açık uluslararası kararlar bulunmaktadır.
It is a clear case. People under occupation, people under relevant was a very strong signal that no one in the region and maybe outside the region can enjoy safety, security, and prosperity until the Palestinians enjoy the same rights of safety, security, and prosperity.
Çözüm oldukça basittir ve bu ilgili kararları Filistin davası için uygulamalıyız. Ayrıca 7 Ekim'in bölge ve bölge dışındaki herkes için önemli bir mesaj içerdiğini unutmamalıyız. Filistinler güvenlik ve refaha sahip olmadıkça hiç kimse gerçek güvenliğin ve refahın tadını çıkaramaz.
Therefore, the most important action today is to sit around the table and to make it possible that the Palestinians can achieve their final national goals.
Bu nedenle bugün atılması gereken en önemli adım müzakere masasına oturmak ve Filistinlerin nihai ulusal hedeflerine ulaşmalarını mümkün kılmaktır.
Basem Bey, çok çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Sevgili seyirciler, isterseniz Deniz Baran'a soralım. Deniz Baran da bu davayı çok yakından takip ediyor. İstanbul Üniversitesi öğretim görevlisi, Milletler Arası Hukuk Bölümünde. Sayın Baran, Basem Naim ile Filistin açısından davanın önemini konuştuk ama siz bir hukukçu perspektifinden baktığınızda Güney Afrika'nın açtığı bu dava nasıl gidiyor? Yani buradan ne karar çıkmasını bekliyorsunuz?
2023'ün son günlerinde İsrail'e karşı soykırım sözleşmesinin ihlali gerekçesiyle Uluslararası Adalet Divanı'nda açılan davanın henüz başlangıç aşamasındayız. 11-12 Ocak'ta görülen duruşmaların davanın esasıyla bir ilgisi yok. Bu duruşmalar ihtiyati tedbir talepli duruşmalardı. Nitekim davacı Güney Afrika ihtiyati tedbir taleplerinde bulundu davayı açarken ve kural olarak bunun ivedi bir şekilde ele alınması lazım. Bu yüzden bu duruşmaları koydu divan. Bundan sonra ne olacak? İhtiyati tedbir taleplerinin tabii ki kabul edilip edilmeyeceğine, edilirse ne yönde edileceğine dair bir karar çıkması lazım. Bu da olabildiğince ivedi bir şekilde olmalı. Bunun da sabit bir süresi yok. Ancak yakın zamanlarda benzer davalardaki emsal duruşmalara baktığımızda ortalama 4-5 hafta civarında kararların çıktığını görüyoruz. Fakat çok ayrık durumlar da olabiliyor. Örneğin Ukrayna-Rusya arasındaki benzer davada çok daha kısa sürede ihtiyati tedbir kararı çıktı. Hatta bu eleştirilmişti. Daha sonrasında yazılı aşama olacak ve sözlü aşama bunu takip edecek. Yazılı aşamada dilekçeler karşılıklı olarak verilecek. Bazen bu iki tur olarak yapılıyor ve her dilekçe aşamasının arasında birkaç ay olabiliyor. Aynı şekilde daha sonra sözlü duruşma, yani gerçek esasa dair duruşmalar aşaması geliyor. Burada da yine her tarafın hazırlığı için birkaç ay verilebiliyor. Kısacası önümüzde en iyi ihtimalle dahi 2-3 seneden aşağı olmayacak bir süre var. Ortalama 4-5 yıl civarında bu davanın sonuçlanacağını bekleyebiliriz. Bir de şunu not etmek isterim. Uluslararası Ceza Mahkemesi ile Uluslararası Adalet Divanı'nın prosedürlerinin şu an kamuoyunda karıştırıldığını görüyorum. Bunlar apayrı iki mahkeme ve apayrı iki Usule, iki sürece tabiler. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde İsrail'e karşı bir dava olamaz. Zaten Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde sadece bireyler yargılanabiliyor. İsrail'in devlet yetkilileri ancak yargılanabilir. Orada da süren bir dava yok. Sadece birkaç yıldır süren bir soruşturma aşaması var. Bunun da ayrımını iyi ortaya koymak lazım.
Bu davanın dünya kamuoyundaki etkileri ne olur sizce?
Şunu söylemem gerekir ki mevcut davanın en büyük etkisi zaten kamuoyu üzerinde. Çünkü hukuken buradan çıkacak kararın tabii ne olacağı bir soru işareti ama İsrail aleyhinde karar çıksa dahi İsrail için bu bağlayıcı olacak olsa bile şu an işte en son Başbakan Netanyahu'nun da açıklamalarından gördüğümüz üzere divanın vereceği karara uyulup uyulmayacağı bir soru işareti ve uyulmadığı durumda elbette açık bir uluslararası hukuk ihlali ortaya çıkıyor. Ancak buna yaptırım uygulayacak mekanizma yine Birleşmiş Milletler şartına göre BM Güvenlik Konseyi, yani Adalet Divanı'nın kararlarına uymayan devletlere yaptırım uygulayabilecek merci Güvenlik Konseyi. Ancak bu Güvenlik Konseyi'nin takdirine kalmış durumda ve Güvenlik Konseyi'ndeki daimi üyelerin 3 tanesinin en az İsrail'le şu an politik olarak yan yana olduğunu düşündüğümüzde ve bunların veto yetkisinin olduğunu düşündüğümüzde buradan nasıl bir yaptırım çıkar o senaryoda, bu tabii apayrı bir soru işareti. Ancak yani şu anda hem Türkiye hem dünya gündeminde gördüğümüz üzere dava konuşuluyor ve davadan çıkacak sonuçlar hep konuşulmaya devam edecek. Özellikle İsrail buna uymadığı sürece tekrar tekrar bu kamuoyu gündeminde alevli bir şekilde ele alınacak. Elbette bunun büyük bir etkisi olacaktır uluslararası toplum nezdinde. Şunu da eklemek lazım. Evet, yaptırım yetkisi eğer Uluslararası Adalet Divanı'nın kararına İsrail uymazsa BM Güvenlik Konseyi'nde ve BM Güvenlik Konseyi bu süreci bloke edebilir. Doğru, bu ihtimal dahilinde, hatta bunun tarihte örnekleri de var. Hatta mesela ABD'nin 10 yıllar önce alınmış bir karara hala uymadığı halde Güvenlik Konseyi'nin yine kendisinin içerisinde veto yetkisiyle bulunduğu Güvenlik Konseyi'nin bir aksiyon almadığını görüyoruz. O yüzden bu gerçekleşebilecek bir ihtimal. Ancak BM Genel Kurulu bağlayıcı bir karar alma yetkisi olmadığı halde bir oylama açabilir ki BM Genel Kurulu dünyadaki neredeyse bütün devletlerin temsilcilerinin yer aldığı bir kurul ve otomatikman onun kararları dünya gündeminde büyük yankı uyandırıyor. Onun dışında BM Genel Sekreterinin kendisinin Güvenlik Konseyi'nin gündemine bu meseleyi tekrar tekrar, yani İsrail'in olası bir mahkeme kararına uymama yönündeki ihlalini taşıma yetkisi var. Bu örnekleri şundan ötürü veriyorum. Her ne kadar Güvenlik Konseyi olası bir yaptırım sürecini bloke edebilecek olsa da BM'nin başka organları bunu tekrar tekrar hem BM'nin dolayısıyla da kamuoyunun gündemine taşıma kapasitesine sahip.
Sayın Baran, çok çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Sevgili seyirciler, bu haftanın en önemli olayı Türkiye'nin artık uzaya gitmiş bir astronotu olması sanırım. Alper Gezeravcı Türkiye'nin ilk astronotu olarak uzaya gitti ve önümüzdeki günlerde tam 13 deneye imza atacak ve uzayda yerel saatte geçtiğimiz günlerde Amerika'da 16.49'da giden kalkan bir uzay aracıyla gitti ve ilk sözü de istikbal göklerdedir oldu. Bir kulak verelim isterseniz.
Türkiye'nin insanlı ilk uzay misyonu için ilk Türk'ün uzaya adım attığı şu anda Yüce Atamızın sözüyle bu ana başlatmak istiyorum. Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün dahiyane sözü, istikbal göklerdedir.
Evet, Mustafa Kemal'in bu sözleri Türkiye'nin uzaya giden ilk astronotunun ağzından döküldü. Mehmet Burçin Ünlü, Özyeğin Üniversitesi Havacılık Bilimleri Fakültesi Dekanı. Mehmet Bey, ben şimdi baktım, gerçekten Gezeravcı'nın gittiği, yaptığı bu 13 deney Türkiye'deki uzay çalışmaları yapan pek çok akademisyen için de çok önemli. Onlarda da bir heyecan yarattığını düşünüyorum. Siz acaba uzay araştırmalarındaki rolünü nasıl görüyorsunuz? Çünkü şöyle bir spekülasyon da oldu. Ya işte turist gibi gönderiyoruz falan diye ama turist gibi gitmiyor. Tam tersi 13 ayrı üniversitenin çeşitli dallardaki çeşitli testlerini yapmaya gidiyor. Değil mi şu anda? Nasıl bir etkilenir onu merak ediyorum.
Alper Gezeravcı'nın uzay istasyonuna gitmesi bizim için önemli bence. Çünkü dediğim gibi önemli bir rol model olacak. Ve Türkiye'nin uzay araştırmalarının aslında motivasyonunu arttıracak. Orada yapılan deneyler Türk bilim insanlarının araştırmaları için de çok önemli. Bazı deneyler gerçekten çok özgün deneyler. Bu deneyler Türkiye'nin uzay yolculuklarında aslında daha başarılı olmasının yolunu açacak. Çünkü uzay yolculukları sonuçta bir tecrübe, bir birikim gerektiriyor. Yani bazı testlerin yerçekimsiz ortamda yapılması çok önemli. O yüzden yani Alper Bey'in uzay istasyonunda olması bence önemli olacak. Dediğim gibi öncelikle psikolojik etkisi yüksek olacak. İkincisi de yani Türkiye'de uzay araştırmana ayrılan araştırma bütçesinin de artmasına yol açabilir. Bunu umuyorum. Umarım böyle olur. Türkiye için bütün bunların ne faydası olacak? Ben onu tekrar söylemek istiyorum. En önemli şey psikolojik bir faydası olacak. İkincisi uzay çalışmalarına aktarılan araştırma bütçelerin artacağını umuyorum. Daha çok gencimizin bu konularda çalışmak isteyeceğini umuyorum. Daha çok startup'ın uzay çalışmalarına odaklanan startup'ların olacağını umuyorum. O yüzden bunların hepsinin çok büyük önemi olduğunu düşünüyorum.
Bu arada NASA da Ay'a insan yollayacaktı tekrar ve bunu 2026'ya erteledi. Niye bu erteleme oldu? Madem uzayı konuşuyoruz biraz bundan da konuşalım.
2023'te çok ciddi bir ay yarışı başladı.
Artemis uzay uçuşunu biliyorsunuz ertelendi. Ama insanoğlunun aslında temel amacı Mars'a gitmek. Tabii şimdi bakalım nerelere insan gönderebiliriz? Mars, Ay, bir de uzay istasyonları. Şu anda elimizde sadece ISS var. ISS'e insan göndermek bizim için önemli. En önemli sebebi tabii psikolojik sebepler. Bu yapılan deneyler sayesinde bilimsel gelişmeler, teknolojik gelişmelerin ivmeleneceğini ben de düşünüyorum Türkiye'de. Daha çok çocuk, genç temel bilimlere ilgi duyacak, mühendisliğe ilgi duyacak. Biliyorsunuz 18 yaş altı 23 milyon nüfusumuz var. Bu çocukların, bu gençlerin temel bilimlere, mühendisliğe ilgi duyması bu tür güzel örneklerle oluyor. Bu çok önemli. Şimdi insanlı uçuşlar çok maliyetli. Ay'a astronot göndermek aşağı yukarı 20-30 milyar dolara patlayacak NASA için. Mars'a insan göndermek istersek en az 100 milyar dolara çıkıyor şu anda. O yüzden insansız araçlar gönderiliyor 2-3 milyar dolar civarı. Ay'a insansız araç gönderdiğinizde 50 milyon dolar, 30 yani 60 milyon dolara gönder, ama insan göndermeye çalışırsanız dediğim gibi çok masraf çok büyüyebiliyor. O yüzden insanlı uçuşlarda çok dikkat etmek gerekiyor. Challenger fırlatıldığında içinde 7 tane mürettebat var, astronot var. Çok soğuk bir gün. Kauçuk contalar esnekliğini yitirmiş soğuk havadan dolayı. Bu da istenmeyen şekilde sıcak gazların dışarı çıkmasına ve uzay mekiğinin patlamasına yol açtı. Peki bu neden önemli derseniz, bu patlama o kadar büyük bir üzüntü yarattı ki yıllarca, 10 yıllarca belki insanlı uçuşlar ertelendi. Aslında yeni yeni tekrar insanlar uğraşmaya başladılar. Yani insanlı uçuşlara tekrar odaklanmaya başladılar. O kazanın çok büyük etkisi oldu. O yüzden de insanlı uçuşların çok büyük bir risk taşıdığını bilmemiz gerekiyor. Özellikle Ay'a giderken ve Mars'a giderken. O yüzden de buralara gidebilmek için önce uzay istasyonuna gitmek lazım. Bir tecrübe kazanmak lazım. Sonra Mars'a ve Ay'a gitmekte bir sorun olmayacaktır diye düşünüyorum. Mars'a gitmek 100 milyar dolar. O yüzden Mars'a insan göndermeye çalışmıyor şu anda kimse. Ay'a gitmek 20-30 milyar dolar. Peki şu anda insanlar ne konuşuyorlar? Yapay zeka olan araçları, yani insansız araçları ama yapay zekalı araçları göndermekten bahsediyorlar. Örneğin birkaç ay önce, hatta geçen ay, hatta bu ay bir makale, çok ilginç bir makale yayınlandı Nature dergisinde, çok prestijli bir dergide. Orada tamamen bu büyük dil modelleri var. Biliyorsunuz GPT'yi kullanmışsınızdır, büyük dil modeli. Buna benzer işte biliyorsunuz Bard var, Google'ın Bard'ı var.
Bu modelle çalışan, tamamen otomatik, hiçbir insana ihtiyaç duymayan laboratuvarların, kimya laboratuvarlarının temeli atıldı. Şu anda tabii o aşamaya gelmek için biraz zaman gerekecek ama herkesin hayali aslında hiç insana ihtiyaç duymayan, yakın gelecekte bu olacak. Tamamen otomatik laboratuvar, tamamen otomatik çalışan uzay araçları tasarlayıp insansız uçuşların gücünü, menzilini arttırmak. Bu da aslında finansal olarak daha düşük bütçeli uzay araçlarının tasarlanmasının yolunu açacağı için Türkiye için de iyi bir fırsat içerebilir. Dediğim gibi maliyeti çok yüksek insanlı uzay uçuşlarının.
Mehmet Bey, çok çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Az gittik uz gittik, bir 5N1K'nın daha sonuna geldik. Bu hafta rahmetli Mehmet Ali Birand'ın ölüm yıl dönümüydü. Onu da bir kez daha CNN Türk kurucularından biri olarak hepimiz andık ve Mehmet Ali abimizi sevgiyle 11. Ölüm yıl dönümünde sevgiyle ve takdirle hep beraber bir kez daha hatırladık ki en çok istediği hatırlanmak isterimdi. Son sözlerinden bir tanesiydi. Onu da unutmadık diyelim. Yeni bir 5N1K'da buluşuncaya kadar ben Cüneyt Özdemir. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar diliyorum.